Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, Brawl Stars karakterlerini hamurdan yapan adamı izleyeceğiz arkadaşlar. Kanalını şu şekilde göstereyim. Kanalına abone olabilirsiniz. E, kendisi galiba YouTube kanalını bıraktı en son çünkü beş ay önce video çekmiş. Hemen başlayalım arkadaşlar. Eleştiri falan yapacağız. Çok güzel olacak bu video, inanıyorum ki. Bakalım nasıl yapıyor. Öncelikle gördüğünüz gibi bir adet top. Çok yuvarlak yaptı. Gerçekten güzel şeyler yapıyor arkadaşlar. Bu neresi tam olarak acaba? Birkaç tane daha karakterleri yapmış arkadaşlar. Bir saniye mikrofonu düzelteceğim. Tamamdır. Bibi yapıyor arkadaşlar şu anda, Bibi. Özel malzemelerle. Bayağı çok güzel yapıyor ya. Ben de şöyle yapmak isterdim ama. Evet, gördüğünüz gibi bu yüzü ve siyah yuvarlak bir top bu sefer de. Aşağıda yazılar yazıyor ama anlamıyorum ben. Çince yazıyor bir de değişik. Bu da hamur arkadaşlar. Hamurlardan yapıyor. Gerçekten çok güzel bir beceriye sahip gerçekten. Bu saçı olacak herhalde. Aynen, tahmin ettiğim gibi. Değişik. Evet, saçını yapıyor arkadaşlar. Sonucunu çok merak ediyorum. Şu an en çok merak ettiğim şey sonucu. Sonuçta ne çıkacak ortaya. Şöyle göstereyim hemen size arkadaşlar. on dakikalık bir videomuz. Ben de bu videoyu on dakika yapacağım. Bu video bitince benimki de bitmiş olacak. Gördüğünüz gibi gerçekten çok muhteşem. Aa, kulak yaptı. Abi inanamıyorum. Gerçekten muhteşem. Evet, şöyle hafif ses verelim. Gerçekten çok güzel yapıyor. Bir saniye, mikrofonu bozuldu da. Şunu ayarlayayım. Tamam arkadaşlar. Çok hoş, güzel yapıyor. Gerçekten sonucunu göreceksiniz. Muhteşem olacak. Şöyle biraz ilerletelim. Evet, kafasını yaptı. Karıştırıyor. Boyayacak arkadaşlar. He, doğru, saçı aynı renk değildi.
Evet arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi. Bu tam olarak ne oluyor acaba? Çok güzel, değişik bir şekilde yapıyor. Bravo. Ha, elbisesini yaptı. Üstüne giyeceği şey. Çok güzel. Evet, bu renk çıktı. Bu da e, ceket gibi. Evet, doğru bilmişim. Bu da kolu. Nasıl yapışıyor ya? Bu nasıl bir şey acaba? Yıldız. Bibi'nin kolunda olan şeyler. Ve kalp yaptı. Küçücük, çok tatlı. Evet, kolunda olan şeyler demiştim. Doğru bilmişim. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Çekiliş de var. Güzel yaptı. Fermuarlarını bile yaptı yani. Pardon. Reklam iki dakikaya geçer arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, devam ediyor. Şöyle biraz ilerleyelim arkadaşlar. Birazdan açılır çünkü. Evet. Çok az bir kısım kalmış galiba. Bir saniye şunu ayarlayayım arkadaşlar hemen. Gördüğünüz gibi. Elini yapıyor galiba.
Evet, izliyoruz. Güzel. Ya elini falan bayağı gerçekçi ve güzel yapması gerçekten çok hoş ve güzel gözüküyor. Elini sıkıyor e, şu an. Bir de sopası var bunun. Hemen yerleştiriyor. Yapboz gibi çok güzel yapıyor. Elini de oraya yapıştıracak. Gerçekten çok muhteşem güzel bir şey yapıyor yani, helal. Elini de tutturdu. Bu da değişik bir şey. Bu ne yapayım? Bu ne tam olarak? Bir bakalım arkadaşlar. Ha evet. Sakızı olarak yaptı bunu da. Gerçekten çok güzel. Evet, sonuç bu arkadaşlar. Finish, bitti. Bunun diğer serilerinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup like atmayı ve videoyu paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir de hesap çekilişimiz var arkadaşlar. İsterseniz hesap çekilişine de katılabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videom buraya kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, yine dediğim gibi arkadaşlar e, bu kanalda gidip bakabilirsiniz. Gerçi bıraktı galiba sanırım kanalı. Şöyle bir bakalım arkadaşlar isterseniz. En son beş ay önce video atmış. Eğer isterseniz bu kanala gelebilirsiniz. Bir Çin kanalı herhalde. Arkadaşlar benim videolarıma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.